Eksiği
Siyah ya siyah eksi.
Başla Serdar.
Başlatmış.
bağla eksi.
Şu anda UTRAI Mini e, Jump Starter araç akü takviye cihazını deneyeceğiz.
Arkasında göster.
Aracımız Toros. Aküyü bakın tamamen devre dışı bıraktık. Eksiği eksiye bağlayacağız. Artıyı da şöyle bağlayalım. Evet. Evet, şu anda marşa basalım. Evet, akü tamamen şu anda devre dışı. Evet, şu anda aracımız çalıştı. Tamamdır. Cihazımız başarılı.
İyiymiş ya.